Abi günaydın.
Uyusaydın Cihangir. Ben seni uyandırırdım yavrum.
Filtre kahve yapar mısın abla?
Ihlamur versem diğerleri uykunu kaçırıyor. Kaç aydır iki saat, üç saat. Vallahi düşüp bayılacaksın bir yerde. Hay Allah korusun. Şimdi doktora gitsen üç gün uyuturlar seni.
Nurten Hanım, bu papatya çayı uykusuzluğa iyi geliyor diyorlar.
Ha, tamam onu da deneyeyim.
Sen ne yapıyorsun burada Adem?
Abi vallahi bu Nurten Hanım'ın sucuğu vallahi bir başka oluyor. Organik konsepti yumurtayla. Ha?
Yesin yesin. Afiyet olsun Adem.
Allah razı olsun.
Cihangir, sana da hazırlayayım mı kuzum?
Ee Adem, kız ne oldu?
İyi abi. Toparlanınca evine bıraktım.
Tamam da kimmiş neymiş baksaydın.
Abi kız işte. İskender Bey'in kızı.
O ne demek lan?
Abi Müjde işte. O kız hani İskender Akay'ın kızı ya.
Bu Müjde bizim İskender'in kızı Müjde mi? Adem ben bunu şimdi mi öğreniyorum?
Abi ben de yeni öğrendim. Ben senin haberin var sandıydım. Ya o gün sen kıza nerelisin dedim, surat falan yaptın ya. Ben ne bileyim abi.
Nereden bileceğim Adem?
Haklısın abi. Ben de bu hastanede nüfus kağıdı lazım oldu. Orada uyandım mevzuya ama e gidince de tabii evine pişti oldum.
Ah, hap map falan bir şey kullanıyor mu bu Müjde?
Yok abi ben çantasını didik didik gittim. Temiz. Ya aşk meşk kelebek mevzuları yani. Gönüller bir olsun.
Kime aşık olmuş, topçuya mı?
Ha, öyle zar Nurten Hanım. Tabii bu işler pek belli olmuyor.
Adem, kızı takip ediyorsun. Hakan'la buluşunca bana haber veriyorsun.
Zeytin getirtmiştim Cihangir, domatesle, biberle. Cihangir. E duyar mı tabii?
Abi bu Katarlılar ne olacak?